Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler başlıyor.
Sevgili izleyenlerimiz, takipçilerimiz, sevenlerimiz, tanıyanlarımız, tanımayanlarımız, otuz üç bölümden ibaret bir yolculuğa başlıyoruz. Siftah Bismillah. Her defasında, her bölümde ki yaklaşık on on iki dakika sürecektir. Yani sizi yormayacağız yani. Bir ustanın, bir şairimizin, bir bilge büyüğümüzün beytini ele alıp sözü onun etrafında dolaştıracağız. Seçtik birinci beyt Fuzuli'den, Su Kasidesi'nden. Neden böyle bir seçime gittiniz denilse, acizane şöyle bir mütalaa vermek isterim. Biz neredeyse bin yıldır Anadolu'da bir hayat süren milletiz. Bin türlü belaya göğüs gererek, yeri gelip insanlığın anayasasını <laughs> yazarak, fiilen göstererek, İnsanlığın Son Adası Osmanlı diye bir kitap vardı değil mi Mustafa Armağan Hoca'nın? Tavsiye ederim. Tabii bu medeniyetin şiiri var. Zaten şiiri olan topluma cemiyet, millet deniyor. Ve çok büyük şairleri var. İlk üç sırada gelir Fuzuli, Nedim, Baki denir. Genel mütalaa böyle, genel kanaat böyle. O halde Fuzuli'den hem de onun Resul-i Zişan Efendimiz için kaleme aldığı şaheseri Su Kasidesi'nden bir beyt seçelim dedik. O beyt şu sevgili izleyenlerimiz. Men lebin müştakıyam zühad kevser talibi, nitekim mestemey içmek hoş gelir hoş yare su. Şimdi bu beyti biraz da özellikle bir art niyetle seçtim. <laughs> Beytin ilk üç kelimesinde üç lisan resmi geçit yapıyor. Arabi, Türki, Farisi. Men, Öz Türkçe, leb, Farsça, müştak, Arapça. E neden böyle? Ben niye buraya bir vurgu yapma lüzumu hissettim? Bize dediler ki efendim ecdadımız, Arapça ilim dili, Farsça sohbet dili, Türkçe devlet dilidir. Diğer bir vecihle şöyle ifadelendirildi. Arabi lisan-ı enbiya, Farisi lisan-ı evliya, Türki lisan-ı ümeradır. Ümera büyük devlet başkanları falan demek ki çok doğru bir teşhis ve tespit. Son bin senede bakınız eski dünyaya sayamayacağınız kadar çok büyük devlet, hemen hemen hepsi de büyük imparatorluk çapında, başkanları Türkçe, ana dili Türkçe olan insanlardı. Babüroğulları, Timuroğulları, Saltuklular, Karahanlılar, Saruhanlılar, efendim, Karakeçililer, Selçuklular, Osmanlılar, Gazneliler filan. Hepsinde lider Türkçe konuşuyor. Ana dili Türkçe. Ama Arabi'nin ilim dili olması ve Farisi'nin sohbet dili olması hiç değişmemiş. Üç lisanın bütün imkanlarını rahat rahat kullandıkları için de bugün göz kamaştırıcı ve bazen de bakış açımızın hatasından dolayı böyle bizden uzak, ne bileyim bakılmaması gereken, rafta durması gereken bir şey gibi e, algılıyoruz. Yani insanlık tarihinde bir benzerinden söz edemeyeceğimiz bir zenginlik bu. Arabi'den almış, Farisi'den almış kelimeyi ama Türkçeleştirmiş, Türkçe'ye koymuş. Çeşitli örneklerini de hemen söylemek mümkün. Kütüphane dersiniz. Arapça kitabın çoğulu kütüp, Farsça ev manasına, mekan manasına gelen hane, Arapça Farsça birleşti oldu kütüphane, ne Arap anlar ne Fars, bal gibi Türkçe işte. Bu zenginlikten kendimizi mahrum etmemiz için hiçbir sebep yok. O yüzden bu seçimi yaptım. Peki beytte ne diyor? Men lebin müştakıyam zühad kevser talibi, nitekim mestemey içmek hoş gelir hoş yâre su. Meyden bahsetmesi şairliğinden tabii. Mey, alkollü içki falan demek yani şarap demek. Oradan bir örnek veriyor ama muhteşem. Yani göz kamaştırıcı. Ya Resulallah diyor aleyhissalatü vesselam. Ham sofunun, <laughs> belki beni kastediyor, <laughs> zahidin. Yani zahid kelimesinin edebiyattaki anlamı böyle bir şeydir yani. Yoksa asıl manası o değil. Dünyadan el çekmiş, zaruretten fazla dünyayı kullanmayan filan demek. Takva, vera, zühd. En yukarısı yani aslında. Ama işte şiirin dili başka, ıstılah, terim. Burada başka anlama geliyor. Ne, hangi anlama geliyor? Derinliksiz dindar demek yani. Ham sofu, kaba sofu, ham yobaz filan dedikleri cins. Onlarla rintler arasında tatlı bir sürtüşme tarih boyu süre gelmiş. Şair her zaman rinttir. Ne bileyim efendim, babacan diye tercüme etmişler onu. Zayıf bir tercüme ama yani böyle dünyanın derdine kafayı takmayan filan birisi demek, böyle aşık, aşıkane yaşayan. Sofu ise ham sofu dediği, zahit ise sığ efendim, kitabi dindar falan filan.
O diyor cenneti istiyor, Kevser'i istiyor diyor. İstesin afiyet olsun ona cennet nimetleri. Sözüm yok diyor ya Resulallah ama benim talebim bundan çok yüksek. Ne peki? Dudaklarının arasından çıkan. Ben dudaklarına müştakım, iştiyakım senin dudaklarına demek, dudaklar arasından çıkana demek. Yani sözüne uyayım da ne olursa olsun ya Resulallah. Bu şimdi muhteşem bir tespite götürüyor bizi. İmam-ı Rabbani Hazretlerinden mektubattan bir cümle alıntı yapmama müsaade edin. Din-i İslam'ın bir zerresine uymak, bir sünnete riayet etmek cennet nimetlerinden üstündür buyuruyor Hazret. Yani öyle bir şey veriyor ki bize, sana uymak insanlık şerefinin ta kendisidir, kemal noktasıdır, zirvedir. Cennet, nimet. İnşallah kavuşuruz, inşallah mahrum kalmayız ama sana uymak cennetten de üstün diyor. Tabii burada dedim ya şaraptan <laughs> bahsetmesi şairliğinden. <laughs> Nitekim meste mey içmek hoş gelir hoş ya Resul. Bu durum şuna benziyor ya Resulallah. Ayık olanlar su içmek ister, sarhoşlar da şarap müptelasıdır ya, onun gibi. <laughs> Yani bu nevi işaretleri de doğru düzgün anlamak kaydıyla bilmekte yarar var. Fuzuli Üstadımız bu sahada elbette söz ülkesinin sultanı efendim. Biz bin yılda bir su kasidesi yazdık, başka da bir eserimiz yok desek bize yeter, rüştü ispata kafidir. Dev bir medeniyetin sahibi olduğunuzu bununla gösterebilirsiniz. Dilerim, umarım sevgili izleyenlerimiz su kasidesini, hiç değilse su kasidesini, otuz iki beyti bir şekilde daha yakından tanıma imkanına, fırsatına kavuşuruz. Memleket olarak, millet olarak, eğitim sistemi olarak arzu ediyorum. Ben lisede talebeyken işlendi bu. Yani bir ders konusuydu. Ancak otuz iki beytten sekizi seçilmiş, anlatıldı. Tamam. Dest bu suyu arzusuyla gör ölürsem dostlar, küse eğlen toprağım, sunun anınla yâre su. Benim yaşımdaki kime sorsanız hatırlayacağı bir şeydir. Bu sekiz beyt işlenirken yanlışlıkla bile olsa bu şiirin Resulullah'a dair olduğuna hiç işaret edilmedi. Ne kadar enteresan, ne kadar böyle, yani siz neden korkuyorsunuz Allah aşkına diyesi geliyor insanın ya. Yani zannettik ki komşu kızına aşık olmuş bir delikanlının terennümleri. Ya değil, açık açık yani. Bazen açık açık, bazen gizli rumuzlu biçimde Ahmed-i Muhtare su diyor yeri geliyor yani açık açık yani. Neden bunu bilmemeyi ihtiyar ettik, bilmemeyi ilim saydık, bahsi diğer. Ama bu işaret bize bir ders olsun. Çocukluk yıllarımda, on bir on iki yaşımda şair Nabi'nin bir beytini babam okumuştu da, ücret ödemeyen müşterisine sitem makamında. Babam arzuhalciydi da dilekçenin parasını ödemeyene okudu. Bende yok sabru sükun, sende vefadan zerre. İki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere dedi. Kafiye dikkatimi çekti. Şiir, şiiriyet açıktı. Baba sen ne dedin dedim. Vefasızlık ediyor, para ödemiyor ya dedi. E, ben de Zaruret içindeyim. Bende sabır yok, onda vefa yok. İki yoktan ne çıkar diyor şair. İki yok na ile bi'dir. Birleşince şairin imzası olur dedi. İlkokul mezunu bir adam anlatıyor bunu. Dondum kaldım. Kimin bu dedim? Şair Nabi'nin dedi. O kim dedim? Urfalı şair dedi. Siz okulda ne öğreniyorsunuz dedi. Şair Nabi'yi de öğrenmiyorsanız ne öğreniyorsunuz dedi. İlkokul mezunu otuz yedi doğumlu babadan eğitim sistemine dair can yakıcı bir tenkide şahit oldum. Ve böylece fark ettim ki başka örnekler de elbette var. Bize doğru dürüst öğretilmiyor. İstersen kendin öğreneceksin, sen çalışacaksın yani. Beni bu yola sevk eden amili aktarmış oldum. Bu şevkle söz biraz uzadıysa da beyti bir kere daha tekrar okumama izin verin. Men lebün müştakıyam zühhad kevser talibi, nitekim mestemey içmek hoş gelir hoş ya Resul. Vesselam.
Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler sona erdi.